Türkmenlerin ilk radyosu. altmış dört yıl önce bugün gibi Türkmen Radyosu kuruldu. Türkmenler bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Türkmen bayan spikerin Burası Irak Cumhuriyeti Türkmen Radyosu sesini ilk defa duydu. Başkent Bağdat Radyosu bünyesinde faaliyete geçen ve açılan bu radyonun ilk yayını otuz dakika sürdü. Yayın daha sonra beş saate kadar uzadı. Türkmen Radyosu'nun açılışıyla Türkmen sanatçılar Türkmence şarkılarını orada kaydetmeye başladı. Türkmen usta ses sanatkarı Tahsin Kerkükoğlu bu radyonun kuruluşu hakkında şunları söyledi.
bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz Türkmanca kısmı açıldı. İlk ispikar konuşan o zaman Sinan Said idi. İlk sanatkar konuşan, yani çağıran telev-, radyo için büyük üstadımız, Allah rahmet etsin özünü, Abdülvahid Güzelçioğlu. Ve ben de bunlardan beraber kavuştum bu yola. Biz de başladık yavaş yavaş şarkılar ve güzel türküler.
Kerkükoğlu, Türkmen Radyosu'nda ilk defa seslendirdiği şarkıyı da okudu.
Kerkük güzeldi, konca güldendi, yerinin altına bak, sen bil nedendi, sen bil nedendi.
iki bin üç yılından sonra ise Türkmeneli Televizyonu bünyesindeki Türkmen F M Radyosu bu sorumluluğu üstlenerek Türkmen Radyosu'nu devam ettirmeye başladı. Türkmen F M Radyosu şefi Cumbut Adnan, Türkmen milletine hizmet etmeye devam ettiklerini söyledi.
Tabii ki de bugün bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda Bağdat'ta Türkmen Radyosu kuruldu. O zamanlar, e, yayın süresi çok azıydı. Az olmasına rağmen ilgi dinleyen insanlar çok yokmuş. Bugün de zaten, e, program sunduk. Canlı yayınımız var idi. Saat on sabah idi. İbrahim Koryal sunmuştu. E, bununla ilgiliydi, radyomuzla ilgili. Bir radyocu olarak da çok mutluyum çünkü onların başlattığı bin dokuz yüz elli dokuz ilini şu an iki bin yirmi üç ilindeyiz, Türkmen F M Radyosu'ndayız. O zaman yarım saatlik bir süre, şimdi ise yirmi dört saatlik bir süre içerisinde biz Türkmen milletine hizmette bulunuruz. İnşallah da memnundurlar ve elimizden geldiğince büyüklerimizin, e, bizlere verdikleri emek, sarf ettiklerini inşallah bizler de aynı şekilde diğer nesiller için de yaparız. Onlar da bizlerden örnek alırlar.